Evet, uzun bir aradan sonra tekrardan
TOC here.
Yeni
aynı görevi yapacağız.
Negotiations have failed.
güncellemeyle beraber.
Suspects are well barricaded and have possibly set traps.
Biz buraya en son Fatih ile birlikte 3 kişi girmiştik herhalde.
Stay alert. Move in, remember your use of
Evet.
Değil mi? Şimdi tekrardan gireceğiz.
force, and secure the area.
Hadi bakalım. Bu arada ben görüş açısını şey yapmışım ya. Bayağı geriye çekmişim ama düzeltmeyeceğim. Bayağı güzel görünüyor şu an. Aynen. Lazer neydi?
Farenin ön kısmı.
Yok, ben onu nereye aldım ya?
Soldaki tuş.
Ha, o tamam.
O yandan bakma değil mi sende?
Tamam işte yandan bak. Ben onu değiştirdim ama. Tam tersini aldım. Şimdi eski bir FBI ajanının olduğu yer burası. Ben bunu lazer takmadım mı lan? Neyse hadi gidelim. Abdullah, bu solda araba yanıyor muydu?
Bilmiyorum.
Ben hatırlamıyorum. Az bekle, bir briefing'e bakalım mı? Bir değişiklik var mı?
Bakalım şu kapıda gel.
Ha yok. Hala kaçak olan baş zanlıyı tutukla ve emniyete al. Zanlının sivili ve zanlının sivili diyorum. Silahlı ve tehlikeli olduğu varsayılıyor. Tamam ya, burada ekstra bir şey yok. Aa, bir dakika, benim niye bilgisayar kastı bir an? Hadi girelim.
Adam yok burada. Şey var.
Ne oluyor lan?
Uzak var.
Tamam, hafif aç.
Ben basmadım, sen bastın bak.
Yok.
Buraya bakıyorum.
Tamam, burası temiz. En sağ köşe temiz.
Tamam, burası boş. Burada report edilecek bir şey var mı?
Yani masalar olabilir.
Yok, bir şey yok. Burada bir şey yok ya.
Aha, burada bir şey var. Ses kaydı.
Onlar çok önemli değil herhalde ya.
Açalım dursun. Bir de altyazı koyaydınız. Bir dakika. F mi çıktı? Burada F çıktı sanki. Yok, çıkmadı. Geçen bu görevi yaparken bir şey eksik yapmıştık sanki ya. Aman dikkat.
TOC to entry team.
Bu ne?
Eyvallah kanka, hakkını helal et. Al.
Bunu bombacı gibi duruyor.
Arkandayım.
O adamımız orada.
Tamam.
Şu anda tam önümde televizyon var ya şurada.
Şimdi malzemelerimiz neler? Benim bir elektroşokum var. Aa, çok iyi, biber gazı da var. İkimizde de biber gazı şey maske var değil mi? Sende, bende var mı? Sende var.
Var.
Tamam. Yo, bende yok.
Bende var gaz maskesi.
Tamam, sende var. O zaman sen onunla şey yap. Dal içeri.
Benim sis bombam var bir saniye.
Sen şu kapının arkasına bir bak bakayım şey var mı? Tuzak var mı Abdullah?
Ben direkt sis bombasını atayım.
Ama bir dakika. Önce tuzak var mı diye kontrol et. Bu evde her yerde tuzak var çünkü.
Baktım sanki, baktım. Yok.
Tamam, yoksa gir şimdi.
Açıyorum.
Aç.
Sisi atıyorum.
Tamam aç, bekliyorum. Gördüm. Haydi. Adama sıkmayacağım diye kendi canımdan oluyordum.
Sen almasaydın.
Bende uzun namlulu silah var. İstersen sıkabilirim uzaktan ama. Neyse, adam uzak olduğuna göre. Evet, ben gittim. Abla ben öldüm tek başına. Bakalım bu bölüm nasıl bitecek. Hadi sen de her şey.
Adam nereye kayboldu?
Haydi oğlum, güzel bir video çıkar bize hadi. Bu arada iki kişiler. Yani en azından iki kişi aynı gibi görünüyor.
Adam mayına bastı.
Öldü o zaman.
Bir tane bomba sesi duydum.
Get down and don't move. LSPD.
Az kalsın.
Harbi mi?
Çarpıyordum. Baksana.
Gördüm. Kes.
Silahla vurunca patlıyor.
Nasıl vuramadın lan onu?
Patlamıyor ki. Abi bir şey.
Dur bakayım görev. Aha.
Aha. Çalınan federal belgeleri bildir.
Abi adam nereye kayboldu ya?
Adam nereye kayboldu? Burada değil.
Üst kata baktın mı?
Ne haber kanka?
Vallahi böyle gideceğim ama.
Lan ekibe davet ediyormuş. Pardon kanka. <laughs>
Vallahi ikinci şarjörüm var.
Nerede bu ya?
Adam nerede harbi, ne uçtu adam.
Ben de anlamadım. Tuzak yok, devam et.
O adam mı seni vurdu?
Evet. Ha yok. Başka bir adam vurdu benim. Ya da aynı adamdı. Allah seni ne yapmıyor, ödüm koptu. Vur şuna.
Bayıldı.
Bu değil.
Lead, this is TOC. Make them stable and proceed with mission.
Adam nerede?
Adam hala yaşıyor şu an. Görevlerde var. Oo.
It's over, entry team. Roll in.
<laughs> Neyse. Güzel bölümdü ama ya. <laughs> Alamadık ama güzel bölüm çıktı gibi bir şey oldu.
Adam nereye kayboldu ben hala anlamadım.
Dur bakalım ne kadar ne alacağız.
Ne aldık işte.
Eksi Z. <laughs> F.